Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 8. sınıf MEB yayınları 76. sayfadaki soruları çözeceğiz. Hızla uygulamamıza başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda kenar uzunlukları kök 75 cm olan karenin bir kenarından kök 5 cm uzunluğunda bir parça kesiliyor. Geriye kalan şeklin uzunluğunu bulunuz demiş. Bir tane karemiz var. Çizelim arkadaşlar bir kare. Kenar uzunluğu kök 75, kök 75, kök 75 ve kök 75 olan. Buradan diyor ki bir kenarından kök 5 santim kesilsin. Şimdi bunu önce kök 5 ifadeye çevirebiliyor muyuz? Evet, kök 75 25 çarpı 5 olduğu için arkadaşlar kök dışarısında 25 çıktığında 5 kök 5 olarak yazılabilir. O zaman 5 kök 5 burası, 5 kök 5 burası, 5 kök 5 burası, 5 kök 5 burası. Bir kenarından bir tane kök 5 kesilecekmiş. Şuradan bir tane kısım kesti. Kök 5'lik bir kısım. Onu çıkardığımda yani diğer kenarlar 5 kök 5, 5 kök 5, 5 kök 5. Bir kenar 5 kök 5'ten bir tane kök 5'i çıkardığında burada bir tane kök 5'i ifade eden gizli bir vardır arkadaşlar. 5 kök 5'ten bir tanesi çıktığında 4 kök 5 kalır. O zaman dördüncü kenarım 4 kök 5 oldu. Bize diyor ki kalan şeklin uzunluğunu bulunuz. Topladığımda 5 kök 5, 10 kök 5, 15 kök 5 artı 4 kök 5 daha 19 kök 5 eder arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce köklü ifade cinsinden kök 5'e çevirdim. Sonra da 1 kök 5'i çıkardım toplamdan. 19 kök 5 olarak cevabımız çıkmış oldu. İkinci soruya geçtim arkadaşlar. Hızla ikinci soruya baktığımızda Nisa A noktasından başlayarak sırasıyla B, C, D noktalarından geçip E noktasına kadar koşmuştur. Nisa'nın koştuğu yolun uzunluğunu bulunuz. A ile B arası 5 kök 3 birim artı kök 32 artı 6 kök 2 artı kök 27. Birbirine dönüştürmeye çalışacağız. Toplama ve çıkarmada arkadaşlar köklü ifadelerin birbirine benzemesi lazım. Yoksa işlem yapamıyorum. 5 kök 3 dönüşüm olmuyor. Kök 32 dönüşür mü? Evet. 16 çarpı 2 olduğu için neye eşit arkadaşlar? 16 dışarıya çıktı. 4 kök 2'ye eşit. 6 kök 2 dönüşmüyor. Kök 27 dönüşür. 9 çarpı 3 olduğu için kök 9 dışarıya çıkar. 3 kök 3 olur. Şimdi düzenlenmiş haliyle yazarsam 5 kök 3 artı kök 32 yerine 4 kök 2 yazdım. 6 kök 2 ve kök 27 yerine de 3 kök 3 yazdım. Kök 2'li ifadeler kendi arasında, kök 3'lü ifadeler kendi arasında toplanacak. Kök 2 ifadeleri toplarsam 4 artı 6 ne yapar? 10 kök 2 eder.
Kök 3'lü ifadeleri toplarsam 5 kök 3, 3 kök 3 daha 8 kök 3 eder. O zaman cevabım arkadaşlar 10 kök 2 artı 8 kök 3 olacakmış. Bu iki ifade toplanır mı? Hayır arkadaşlar. Köklü ifadelerin aynı olması lazım. Bu ifadenin en sade şekli bu şekilde kalır. Bu iki ifade toplanamaz. İkinci sorumun cevabı da bu çıkmış oldu. Üçüncü sorumuza baktık arkadaşlar. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Yine dönüşümler lazım. 150 arkadaşlar 25 çarpı 6'ya eşit. 25 kök dışına çıkabilir mi arkadaşlar? Çıkabilir 5 olarak 5 kök 6'ya eşit. Bu ifadem 5 kök 6. Diğer ifadem 2 kök 6. 5 kök 6'dan 2 kök 6'yı çıkarırsam ne kalır arkadaşlar? 3 kök 6 kalmış oldu. Bakın önce 150'yi 5 kök 6'ya çevirmem lazımdı bu soruda. Cevabımız da 3 kök 6 çıktı. B'ye geçtim. Zaten burada köklü ifadeleri fark ettiyseniz aynı şekilde vermiş. O yüzden direkt işlem yapabilirim. 8 artı 2 10. 10'dan 5 çıktı. 5 kalır. 5 kök 7'ye eşit bu ifademin sonucu, direkt cevaba ulaştık. Burada kök 27 işi bozuyor. Onu dönüştürmem lazım. 9 çarpı 3'e yani 3 kök 3'e eşittir kök 27 ifadesi. 10 kök 3'ten 3 kök 3'ü çıkardığımda ne kalır? 7 kök 3. Bir tane daha kök 3 çıkardığımda ne kalır? 6 kök 3 kalacak. C'nin cevabı da 6 kök 3 çıkmış oldu arkadaşlar. Bakın burada bir tane kök 3 ifadesini unutmuyoruz. En çok karışılan o oluyor. Kök 3 çıkacak. Bir tane kök 3 çıkacak. 7 kök 3'ten bir tane kök 3 çıktığında da 6 kök 3 olarak cevabım çıkmış oldu. Üçüncü sorunun C şıkkında. Ç'ye baktığımda yine kök 5'li ve kök 3'lü ifadeler var. Bunlar birbiriyle toplanmaz. O yüzden kök 5'leri kendi arasında, kök 3'ler kendi arasında işleme girer. 4 kök 5, 2 kök 5 daha 6 kök 5 eder. Kök 3'lüleri de toplarsak bakın eksi 5 artı 2 daha eksi 3 kök 3 oldu. O zaman sonucum ne olur arkadaşlar? 6 kök 5 eksi 3 kök 3 oldu. Bu işlem daha ileriye gidemez. Bir işlem daha yapılamaz. Bu şekilde kalır. Ç'nin cevabı da 6 kök 5 eksi 3 kök 3 olmuş oldu. Devam ettim arkadaşlar dördüncü sorumla. P kök 20 artı 2 kök 5 devam ediyor. Eşitliğinde P ve T değerlerini bulunuz. Birazcık zor bir soru arkadaşlar bu. Burada kök 5 üzerinden gitmem gerekiyor. Bakın bu ifade kök 5'li ve kök 20 de kök 5'e dönüşen bir ifade. 4 çarpı 5 ve 4 dışarıya çıktığında 2 kök 5 olan bir ifade. Dışarıda P de olduğu için şu ifadeyi düzenledim yani. Şu ifadem aslında 2P, 2 ile P'yi çarptım. Kök içerisinde kök 5 kaldı. Yanında da artı 2 kök 5 var. Bakın kök 5'li ikisi de 2P ile 2'nin toplarsam neye eşit olacakmış karşı tarafta arkadaşlar? Kök 5'li ifadeye baktığımda 10'a eşit olması gerekiyor. Bakın kök 5'li ifadenin karşıda eşitliği de aynı olması gerekiyor. Bakın kök 5'in başında 10 varsa 2P ile 2'yi topladığımda 10 olacak. Burada P kaç çıkar arkadaşlar? Karşıya 2'ye attınız. 8 kaldı. 2P 8 ise bir tane P ne çıkar? 4 olarak çıktı. P'yi bulmuş oldum. P 4 çıktı. P'yi 4 bulduktan sonra buradaki ifadelerde P yerine 4 yazmam lazım. Şu ifadede P yerine 4 yazdığımda ne olur? Eksi T kök 4, P yerine 4 yazdım. Artı 3 4 çarpı P yerine yine 4 yazmış oldum. Bakın 4 kere 4 16. Kök içerisinden dışarıya 4 olarak çıkar. 4 ile de 3'ü çarptım. Şu ifadem 12'ye eşitmiş. 4 burada yine dışarıya çıkar 2 olarak. 2 ile eksi t'yi çarptım. Eksi 2t oldu. Eksi 2t ile 12'yi topladığımda karşıda neye eşit oldu arkadaşlar? 6'ya eşit olmuş. O zaman 12 ile 12'den kaçı çıkarırsam 6 olur? 6'yı. T yerine 3 yazarsak 3 kere 2 6 olur. Eksi 6 olur. 12'den de 6'yı çıkardığımda 6 kalır. O zaman T yerine gelmesi gereken sayım da 3 olacakmış. P'yi 4, T'yi 3 buldum. Birazcık zor bir soru arkadaşlar. Kök 5'li ifadeler kök 5'li ifadeye, normal sayı çıkan sayılar da normal sayıya eşit olacak ama T ve P bir sürü yerde bulunduğu için birazcık soru zorlaşmış. P'yi 4, T'yi 3 yerine yazarsanız sonucun sağladığını göreceksiniz. Deneyerek de bulabilirdik ama biraz daha uzun sürerdi. P'ye 4, T'ye 3 değerini bulmuş olduk. 5. soruya baktığımızda üçgen yerine gelmesi gereken sayıyı bulunuz demiş. Kök 250 arkadaşlar 25 çarpı 10'a eşit, yani kök dışında 5 kök 10'a eşittir. Hepsi kök 10'a çevrilecek büyük ihtimalle. Diğer ifademe geçtiğimde 490 49 çarpı 10'a eşit, yani 7 kök 10'a. Dışarıda bir de 3 olduğu için bir de 3 ile çarpmam gerekiyor. 21 kök 10'a eşit. Bakın bu ifade 5 kök 10. Yazalım. 5 kök 10 artı bu ifadeyi buldum 21 kök 10. Eksi bir ifade çıkacak. Şimdi neye eşitmiş? Karşı tarafı yapmam lazım. Bu 16 çarpı 10 yani 4 olarak dışarıya çıktı. 5 ile çarpıldı. 20 kök 10. Şu ifadem 20 kök 10. 20 kök 10. Bu da 40 ne arkadaşlar? 4 çarpı 10. 4 dışarıya çıktı 2 olarak, bir de 2 ile çarpıldı. 4 kök 10'a eşit oldu. Şöyle düzenlersem. Karşıda 20 kök 10, bir de 4 kök 10 var. İkisini toplamam istenmiş. Karşıda 24 kök 10 var. Benim bu tarafta bulduğum ifadeler de bunlardı. Şimdi bir düzenliyorum. Şuranın sonucunu yaptığımda, hepsini kök 10'a çevirdiğimde 24 kök 10 çıktı. Karşı tarafta şu işlemi yaptığımda 5 kök 10. Şu ifadem 21 kök 10 çıkmıştı. Bu ikisini topla dedi. Toplayalım. 26 kök 10 eder. 26 kök 10'dan neyi çıkarırsam 24 kök 10 kalır. Üçgeni çıkardığımızda bu olacakmış. Bakın 26'dan 2 kök 10'u çıkarırsak, yani 2'yi çıkarırsak 24 kalır. Burasında kök 10'lar zaten aynı olacaktır. O zaman üçgen yerine 2 kök 10 gelmesi gerekecek ki 26 kök 10'dan 2 kök 10 çıktığında 24 kök 10 kalabilsin. Yine güzel, birazcık zor bir soruymuş. Üçgen yerine gelebilecek sayım 2 kök 10 olacaktı 5. sorunun cevabında. 6. soruma geçtim. Bir kenar uzunluğu 17 kök 5 metre olan kare şeklindeki bahçenin etrafı bir sıra tel ile çevrilecektir. Buna göre kullanılacak telin uzunluğu, bir kare şeklinde bahçe var. Bir kenar uzunluğu 17 kök 5 ve çevresini soruyor yine. Bir sıra tel çevrileceği için. Burası da 17 kök 5. Burası da 17 kök 5. Burası da 17 kök 5. Hepsini toplarsam arkadaşlar, hepsi kök 5'li olduğu için 17 17 daha 34. 34 daha ne yapar? 68 kök 5 olacak. 17 34 68 kök 5 cevabım çıktı. 6. soru kolay bir soruymuş. 68 kök 5 cevabım oldu. 7. soruya baktım. Aşağıda bulunan trenin her bir vagonun uzunluğu verilmiştir. Buna göre trenin boyunu hesaplayınız. İki vagon arası mesafe ihmal edilecek. Şu aralıkları ihmal ediyor arkadaşlar. Oranın uzunluklarını vermemiş. Bunları toplamamız istenmiş. Hepsini birbirine dönüştürmem gerekiyor toplamak için. Hepsi nerede buluşuyor arkadaşlar? Kök 2'de buluşur. Çünkü kök 8 nasıl dönüşür? Kök 8 4 çarpı 2'ye eşit ve kök dışına çıktığında 4, 2 kök 2 olarak karşımıza gelir. 2 kök 2 başında da 7 olduğu için bu 14 kök 2'ye eşit oldu. 288 neye eşit arkadaşlar? 144 çarpı 2'ye.
144 dışarıya çıktı. 12 kök 2. Bu ifadem 12 kök 2. 14 kök 2. 12 kök 2. Bir, bu ifade zaten dönüşüme uğramayacak. Yine 12 kök 2. 72 36 çarpı 2'ye eşit. 36 dışarıya çıktı 6 kök 2'ye. Bir de başında 2 olduğu için 2 ile çarptım. 12 kök 2'ye. Yine bu ifade de 12 kök 2'ye eşit oldu. 32 kök dışına çıktığında 16 çarpı 2'ye eşittir. 16 neye eşittir arkadaşlar? Kök dışına çıktığında 4 kök 2'ye eşittir. Bir de başında 3 var. 3 ile çarptım. 4 kere 3 12 kök 2. Zaten vagonların hepsi 12 kök 2 çıktı arkadaşlar. Bize farklı ifadelerini vermiş ama hepsi aynı sayı çıktı. Bunların hepsini toplamam istendi. Toplarsam 12, 24, 36, 48. 48 artı 14 ne yapar? 58, 62 yapar. 48 artı 58, 62 yaptı. 62 kök 2 olacakmış trenin uzunluğu. Gördüğünüz gibi güzel bir soru. Hepsini kök 2'ye çevirerek soruyu çözmüş olduk. 62 kök 2 cevabımda çıkmış oldu. 8. ve son soruma geçtim arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımızda <clears throat> işlemin sonucu demiş. Hepsini dönüştüreceğiz. Kök 48 16 çarpı 3'tür. 16 kök dışına çıkar. 4 kök 3'e eşittir. 49 direkt kök dışına çıkar. 7'ye eşittir. 108 neye eşit arkadaşlar? 36 çarpı 3'e. Kök dışına çıktığında da 6 kök 3'e eşittir. 9 da kök dışına çıktığında ne olur? 3 olur. Eksi 3. Bu işlemi sormuş bize. Sayılar kendi arasında, köklü ifadeler kendi arasında işleme girer. Bakın kök üçlü olanlar işleme girecek. 4 eksi 6 eksi 2 kök 3 çıkar sonucum. 7 eksi 3 ne çıkar? 4 çıkar. Eksi 2 kök 3 artı 4 cevabı veya şıklarda görüntüsü haliyle 4 eksi 2 kök 3, yani sayıların yerleri değişik. 4'ü başa eksi 2 kök 3'ü 2 kök 3'ü ikinci ifade olarak alabilir. Şıklarda görüntülü haliyle 4 eksi 2 kök 3'e eşittir bu işlemin sonucu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüşümleri yaptıktan sonra işlem hatası yapmazsanız, artı eksiye dikkat ederseniz rahatlıkla yapabileceğiniz bir konu. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan kısımları yorumlardan tekrardan bizlere sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.